Merhaba değerli izleyenler. Dersflix size zaman kazandırır. Bu videomuzda Milli Savunma Üniversitesi MSÜ sınavıyla YKS sınavının kıyaslamasını yapacağız. Benzerlikleri, farklılıkları, orada aldığımız sonuç ne anlama geliyor, bu sınavların farkları nelerdir, bunların üzerinde duracağız. Bildiğiniz gibi MSÜ sınavı YKS'deki tyt kısmının soru sayıları aynı. Zaten her sene üniversite sınavına girecek öğrenciler mutlaka MSÜ sınavına girsin istiyoruz. Yani asker olması şart değil ama bu sınava girerek bir sınav heyecanını da bir yaşamış oluyor. MSÜ sınavında da aynı tyt sınavı gibi 40 matematik, 40 Türkçe, 20 fen, 20 sosyal soruluyor. Sınav süresi de aynı, her şey aynı. Dolayısıyla oradan gelecek sonuçlar bazen velilerimiz ve öğrencilerimiz diyelim ki 5000. oldu. Aa, demek ki ben YKS'de, TYT'de de 5000'iyim zannedebiliyor. Bu videoyu bunun için çekiyoruz. Arkadaşlar, Milli Savunma Üniversitesi'ne girecek kişiler asker olacağına göre demek ki Türkçesi çok iyi olması lazım. Ve daha önemlisi de sosyali, tarihi, coğrafyası iyi olmayan bir asker olabilir mi? Olamaz. Demek ki burada daha ziyade bilgi sorularına ihtiyaç oluyor. Yani MSÜ'nün sosyal soruları daha zor oluyor. Daha bilgi gerektiriyor. Onun için sayısalda tıp isteyen, mühendislik isteyen öğrenciler Milli Savunma Üniversitesi'nde biraz dezavantajlı oluyorlar. Çünkü soruların yarısı, yani 40 tane Türkçe, 20 tane sosyal, 60 tanesi bayağı zor oluyor. Bu sayısal öğrenciler bunlar da biraz geride kalabilir. Peki nasıl yorumlamamızı tavsiye edersiniz hocam? Örnek veriyorum. MSÜ'de 10.000 sıralama geldiyse size bunu ikiye bölün. Yani sayısal tıp istiyorsanız, mühendislik istiyorsanız aslında sizin YKS'deki tyt sıralamanız 5000'dir. 20.000 geldiyse 10.000'dir. 3000 geldiyse 1500'dür. Aldığınız sonucu ikiye bölerseniz o anda, yani MSÜ sınavına girdiğiniz tarihteki seviyenizi yaklaşık olarak, istatistik olarak görmüş olabilirsiniz. Tabii bu tarihten sonra MSÜ sınavından sonra üniversite sınavına kadar yine 3-4 ay olduğu için, 5 ay olduğu için burada çalışmalarınız da sizi yine YKS'de daha da üst sıralara getirecektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Her zaman söylediğimiz gibi boş durmak yok, koşturmak var.